Karanlık Bilimin bu bölümünde tartışmalı bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında bu konuyla ilgili tartışmalar dünyanın birçok noktasında sonlandı ama ülkemizde maalesef devam ediyor. Size bir soru sormak istiyorum. Sizce eşcinsellik bir hastalık mıdır? Hayır, değildir. Eşcinselliğin doğal bir yönelim olduğu bilim dünyası tarafından tekrar tekrar kanıtlanmış ve kabul görmüştür. Ama eminim şu anda bu videoyu izleyen bazılarınız aynı fikirde değil. Birçok insan hala eşcinselliğin tedavi edilmesi gereken bir psikolojik rahatsızlık olduğunu iddia ediyor. Ve bir zamanlar bilim dünyası da maalesef aynı fikirdeydi. 20. yüzyılın başında eşcinsellik bir sapkınlık olarak görülüyordu fakat 60'lı yıllarda bilim dünyası ona bir sapkınlık değil hastalık olarak bakmaya başladı. 60'lı yılların başında psikiyatrlar eşcinselliği bir ruh hastalığı olarak tanımlamaya başlamıştı. Bu bir hastalıktı, o yüzden de tedavi edilebilirdi. İşte bugünkü videomun konusu da bu tedavi çabalarının ne kadar korkunç sonuçlara yol açtığını anlatan ilginç bir vaka. Bugün size Güney Afrika'da uygulanan Aversion projesinden bahsetmek istiyorum. Aversion kelimesinin Türkçe karşılığı biraz çetrefilli, nefret etmek, tiksinmek, reddetmek, geri almak gibi anlamları var. Ben karmaşa olmasın diye video boyunca aversion demeye devam edeceğim. 70'li yıllarda Güney Afrika'daki ırkçı yönetim eşcinselliği tedavi edilmesi gereken bir hastalık olarak görmüştü. Özellikle de orduda eşcinsellik ciddi bir tehditti. Yok edilmeliydi. Ve bunu yok etmek adına yüzlerce masum askere tıbbi işkenceler uygulandı. Sözde bilimsel tedavi olarak yapılan şeyler yüzlerce insanın ölmesine, intihar etmesine ve sakat kalmasına sebep oldu. Peki Aversion projesi nedir? Güney Afrika Cumhuriyeti 1994 yılına kadar ırkçılığı resmi bir devlet politikası olarak uyguladı. 1948 yılında resmi olarak uygulanmaya başlayan apartheid'e göre beyazlar üstün ve ayrıcalıklı ırktı. Siyahlar ve diğer etnik kökenlerse ayrı tutulmalıydı. Güney Afrika'nın ırkçı yönetimi bütün tepkilere rağmen apartheid'i 90'lı yıllara kadar uygulamaya devam etti. Onlara göre ırklar arasındaki eşitlik ciddi bir tehlikeydi. Fakat tehlike olarak tanımladıkları başka bir şey daha vardı. Eşcinsellik. Güney Afrika hükümeti eşcinselliği başlangıçta bir sapkınlık olarak görüyordu. Fakat 1950'li ve 60'lı yıllarda olaya farklı bir açıdan bakmaya karar verdiler. 60'larda ordunun odaklandığı konu içerideki eşcinsel askerlerdi. Genelkurmay bu konuda ikiyüzlü bir tavır sergiliyordu. Konskriptler yani zorunlu askerlik hizmeti için gelenlerin eşcinsel davranışları görmezden geliniyordu. Yani eşcinselliğinizi belli etmediğiniz sürece bir problem yoktu. Ama profesyonel askerler için durum farklıydı. Kalıcı bir askerin eşcinsel olduğu fark edildiğinde başına çok kötü şeyler geliyordu. 1960'lı yılların başında Amerikan Psikiyatrlar Derneği eşcinselliği psikolojik bir rahatsızlık olarak tanımlamaya başladı. Bu bir ruh hastalığıydı ve diğer ruh hastalıkları gibi bir şekilde tedavi edilmesi mümkündü. Bu yüzden de Amerika'da, Avrupa'da ve dünyanın değişik yerlerinde eşcinsellerin tedavi edilmesi için bazı çalışmalar yürütülüyordu. Güney Afrika ordusu 60'lı yılların sonunda bu bilimsel tedavi çalışmalarına ilgi duymaya başladı. O dönem eşcinsel askerlerin ordu için büyük bir tehdit olduğu düşünülüyordu. Bunlarla bir şekilde başa çıkılmalıydı.
Bu askerleri öldürmek, hapse atmak yerine tekrar geri kazanabilirler miydi? Onlar acaba tedavi edilebilir miydi? Komuta kademesi bu problemi çözebilmek için bilim insanlarıyla diyaloğa girdi. Ve 1971 yılında eşcinsel askerlerin tedavi edilmesi için Aubrey Levin görevlendirildi. Aubrey Levin, Kanada asıllı bir psikiyatrdı, aynı zamanda orduda albaydı. Levin de o dönemki diğer meslektaşları gibi eşcinselliği bir ruh hastalığı olarak görüyordu. Ve eğer doğru tedavi uygulanırsa eşcinsellik tedavi edilebilir, askerler düzeltilebilirdi. Bu sorunun çözülmesi için ordu Levin'e yetki verdi. Ve aynı yıl Levin, Pretoria'daki Voortrekkerhoek bölgesindeki askeri hastanede resmi olarak çalışmalara başladı. Levin'in çalışmaları için yaklaşık 900 eşcinsel asker seçildi. Bunların büyük bir kısmı beyaz erkekti. Askerler sözde gönüllü olarak seçilmişlerdi fakat aslında bu projeye girmeye zorlanmışlardı. O dönem orduda eşcinsel ilan edilmenin sonuçları pek de iyi değildi çünkü. Başlarının belaya girmesinden korkan askerlerse mecburen projeye katıldılar. İlk başta o dönem son derece yaygın olan bir tedavi yöntemi seçildi. Elektroşok. Eşcinsel askerler elektroşok cihazlarına bağlanıyorlardı. Erkek hastalara çıplak erkek vücutları gösteriliyordu ve izleniyorlardı. Eğer bu asker çıplak erkek vücuduna baktığında cinsel bir tepki verirse şiddetli bir elektrik şokuna maruz bırakılıyordu. Ardından renklendirilmiş müstehcen kadın fotoğrafları gösteriliyordu. Burada basit bir klasik koşullanma tekniği kullanılıyordu. Erkek resimlerine baktığında elektrik şoku veriliyordu, kadın resimlerine baktığında hiçbir şey verilmiyordu. Pavlov'un köpeği deneyinde kullanılan bu yöntemin beyin kimyasını olumlu yönde değiştireceği düşünülüyordu. Fakat yapılan yüzlerce deneye rağmen hiçbir değişiklik yaşanmadı. Hatta bazı deneylerde şok o kadar şiddetlendirildi ki bazı askerlerin öldüğü rapor edildi. Levin'in bütün çalışmalarına rağmen elektroşok tedavisi eşcinsel askerlerin davranışlarında herhangi bir değişikliğe yol açmadı. 1973 yılına gelindiğinde Levin eşcinselliğin tedavi edilemeyen bir hastalık olduğuna karar verdi. Bu diğerlerinden farklıydı. Nedense tedavi edilemiyordu. Bu noktada ortaya iki seçenek çıktı. 1. Ya eşcinsel insanlar normal kabul edileceklerdi, bu şekilde kabul göreceklerdi ya da cinsiyet değiştirmeye zorlanacaklardı. Ve tabii ki ırkçı Güney Afrika yönetimi 2 numarayı seçti. Madem eşcinsel askerlerin tercihleri elektroşok ya da ilaçlarla değişmiyordu, o zaman karşı cinse geçmeye zorlanmalıydılar. Erkeklerden hoşlananlar kadın olmak zorundaydı. Kadınlardan hoşlananlarsa erkek olmak zorundaydı. Ve bu tarihten itibaren korkunç şeyler yapılmaya başlandı. Deney için yaklaşık 900 asker seçildi. Yıllar boyunca fiziksel ve kimyasal işkenceye maruz bırakılan bu genç askerler ki yaşları 16 ile 24 arasında değişiyordu. Bu askerlere ikinci bir seçenek sunuldu. Aslında buna seçenek demeyelim. Ya bunu seçersiniz ya da işiniz biter dendi. Ve 900 Güney Afrikalı asker cinsiyet değiştirme operasyonlarına zorlandı. Aslında ilk başta kimyasal hadım yöntemleri değişmişti. Askerlere ilaçlar verilerek cinsel istekleri, arzuları öldürülüyordu. Fakat bunun sonuçları da hiç bekledikleri gibi olmadı. Kimyasal hadıma maruz kalan askerler ağır psikolojik bunalımlara girdi. Birçoğu intihar etti. Bunun bir işe yaramayacağını anlayan Levin ameliyat yöntemine geçmeye karar verdi.
Ve yüzlerce asker istekleri dışında zorla cinsiyet değiştirme ameliyatlarına sokuldu. Bu cinsiyet değiştirme ameliyatlarının sonuçları çok daha beterdi. Cinsiyetleri ameliyatla zorla değiştirilen askerlerin durumu çok daha kötü hale gelmeye başlamıştı. Hepsi ciddi psikolojik problemler yaşıyordu, uyum problemleri yaşıyorlardı ve intihar vakaları inanılmaz bir şekilde artmıştı aralarında. Bunun dışında bu korkunç ameliyatlar sırasında birçok asker ölmüştü, birçoğu masada kalmıştı. Nedeni bilinmeyen sebeplerden ötürü bazı ameliyatlar yarım bırakıldı. Ameliyatlardan sonra ortaya çıkan tıbbi komplikasyonlar yüzünden birçok asker hastalandı ve bu hastalanan askerler görmezden gelindi. Birçoğu da ameliyat sonrası bu problemler yüzünden öldü. Ama bütün bunlara rağmen 1981 yılına kadar bu korkunç ameliyatlar devam etti. Fakat Genelkurmay 1981 yılında sonuçlardan hiç memnun kalmadı. Önce projeyi durdurdular, arkasından da 1984 tarihinde tamamıyla defteri kapattılar. Peki ondan sonra ne mi oldu? Hiçbir şey olmadı. Levin oradaki kariyerine devam etti. Ölen, sakat bırakılan ve psikolojileri bozulan askerler de ortada kaldı. İlerleyen yıllarda Aversion projesine dair korkunç bilgiler basına sızdı. Fakat hükümet bununla hiçbir şekilde ilgilenmedi. Ve 1994 yılına kadar Aversion projesinden kimse hiçbir şekilde bahsetmedi, bahsettirilmedi. Apartheid yönetimi bittikten sonra kara kaplı defterler yavaş yavaş açıldı. Hükümetin suçları masaya yatırıldı. İşte o korkunç suçlar arasında Aversion projesi de vardı. Fakat tüm olanlara rağmen kimse suçlanmadı, kimseye hesap sorulmadı, kimse hapse atılmadı. Doktor Levin apartheid bittikten sonra doktorluk görevine devam etti. Fakat 2010'lu yıllarda başı derde girdi. Çünkü eşcinselliğe savaş açan bu doktorumuz aslında gizli bir eşcinseldi. Ve yıllar boyunca da erkek hastalarını taciz etmişti. Tacizleri cinsel saldırı boyutuna ulaştı. Ve en sonunda 2014 yılında cinsel saldırılardan ötürü hapis cezasıyla cezalandırıldı. Evet, hapse girdi ama yaptığı korkunç deneylerden, ameliyatlardan ötürü değil. Sadece cinsel saldırı suçundan kısa bir ceza aldı. Bunun da iki sebebi vardı. Birincisi, ırkçı yönetim gitmeden önce kendisini sıkıştırabilecek her türlü delili ustalıkla silmişti. İkinci olarak Levin'in yaptıkları kendi şahsi çalışmaları değildi. Ondan bunu yapmasını devlet, ordu istemişti. O da bilim adına sözde iyi şeyler yapabilmek için bu korkunç vahşi yöntemleri denemişti. Zaten benim bu seriyi yapmamın amacı bu değil mi? Sözde bilimsel ilerleme adına insanların neler yapabileceğini size göstermek. İşte Aversion projesi de bu örneklerden biri. Aversion dışında bu tarz uygulamalar başka ülkelerde de yapıldı. Yıllar boyunca insanlar inatla ve ısrarla eşcinselliğin bir hastalık olduğunu savundular ve onu tedavi etmeye çalıştılar. Fakat sonuç her yerde aynıydı. Çünkü eşcinsellik bir hastalık değildi. Günümüzde bunu artık birçok ülke kabul etti. Bazı ülkeler de inatla kabul etmemeye devam ediyor. Ve ön yargılarını haklı çıkarabilmek için bilimi bir araç olarak kullanmaya da devam ediyorlar. Kabaca toparlayacak olursam, bilimsel etik yoksa yaptığınız şeyin kasaplıktan bir farkı da yoktur.
Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.